İnsanlığın, Allah'ın bütün canlılar eşit olarak yararlansın diye yarattığı tabiatla, Fussilet Suresi on, arasına, kültürel veya yasal engeller koyulmuştur ve devam etmektedir. En'am Suresi, yüz kırk sekiz. Tabiattan kopan insan, toplama ve avcılık kabiliyetini de tarım ve hayvancılık gibi basit üretim kabiliyetlerini de kaybetmiştir. Orman ve madenlerde belli sınıfların işletmesine açık, halkın geneline haram, yasak kılındığı için insanlık hem tabiata hem de kendi özgür tabiatına yabancılaşarak acizleşmiştir. Bu acizliği Orta Çağ'da feodal aristokratlar, sonrasında merkantilist burjuvazi, sanayi çağı ve sonrasında da sanayi burjuvazisi ve sermaye sınıfı sömürmüştür. İnsanlar, günlük yiyecek, giyecek ve barınma karşılığında başka bir ifadeyle, boğazı tokluğuna çalıştırılmışlardır. Şıks. Asrın başlarında Ricardo'nun, mübarek ekonomi için zorunlu dediği, doğal ücretin, yarattığı sefalete razı, mahkum edilmişlerdir. Ferdinand Lassalle, toplumlara göre çoğu zaman göreceli farklılıklar gösteren ücretlerin tabanına, doğal ücreti, tavanına da, piyasa ücretini, koyarak ücretin bu aralığın dışına çıkamayacağı, çıkmaması gerektiğini, daha aşağı düşerse insanların yaşamlarını sürdüremeyeceklerini, çok çıkarsa da üretimin devam edemeyeceğini söylemiş, buna da, ücretin Tunç Kanunu, demiştir. Malthus da benzer sonuçlara, ücret ve nüfus dengesi üzerinden varmıştır. Geri kalan ücret teorilerinin tamamı bu çerçeveden biraz yukarı biraz geniş biraz dar olarak işlemiştir. Modern Müslümanlar, Batı'nın üç yüz yıldır işlettiği gayri insani düzeni, hakikat, İslam'ın mülkiyet, üretim ve bölüşümle ilgili yüksek ilkelerini tarihsel sayarak, Batı'yı taklide başladılar ve bu artık tek hakikat olarak görüldü. Esefle söylemeliyim ki iktisadi konularda, müsavat, adalet, kıst gibi Kur'an'ı kavramlardan ve Hazreti Muhammed'in saf sünnetinden söz ettiğimiz zaman, Müslüman mahallesinde salyangoz satıcısı muamelesi görüyoruz. Ortalıkta İslam alimi namıyla anabileceğimiz hemen hiç kimsenin de İslam dini ile iktisadi konuları, sadaka, zekat, fitre ve katılım bankacılığı çerçevesinde genel ve daha çok da muallak ifadelerle geçiştiriyorlar. Müslüman idareciler ve işverenler, mülkiyetin ilk bölüşümü olanın dağıtımı, ikinci bölüşümü üretilen değerin adaletle bölüşümünü atlamasına neden oluyor. Bu da üçüncü bölüşüm sosyal sorumluluk bölüşümüyle mücadele edilen yoksulluğu, zekat, infak ve sadakanın kapatamayacağı kadar büyük yoksulluk delikleri oluşuyor. Bu açık, devlet fonlarıyla kapatılsa da İslam'ın Müslümanlardan istediği yoksullar, muhtaçlar, çalışanlar ve sermayedarlar diye ömür boyu devam eden ve nesilden nesile geçen bir sınıflı toplum inşa etmesi değildir.
İslami iktisat açısından ilk bölüşüm, tabiattan her insan tekinin öncelikle ihtiyacı kadar, sonra da üretime katabileceği kadarını almasının, üretimde tutulmayan kısmının da kamuya geri döndürülmesinin önündeki engellerin kaldırılmasıdır. İkinci bölüşüm, üreten unsurların emek sermaye arasında eşitlik, her birinin katkısı oranında kendi aralarında adil bölüşümdür. Üçüncü bölüşüm ise insanların kesbe, iktisap ettikleri kazançlarından, Allah'ın payını, Allah'ın istediği kişi ve yerlere sarf edilmesidir. Maalesef modern Batı'nın açmazlarını görmeyip, teorisine müptela olan modern Müslüman akıl, ilk iki dağıtımda İslam'ın müsavat ve adalet ilkesini terk etmiştir. Serbestlik ve özgürlüğünde kuşku olmayan Medine pazarını tekelci tröstlerin, tefecilerin, gasp emperyalistlerinin, ahlaksız ve hukuksuz, kenzci, stokçu, spekülatörlerin, piyasa şartları, tanrısının, görünmez eliyle, aynileştirmiştir. Bu akıl, Allah Resulü'nün, saf uygulamalarını, çağ dışı bulmakta ve yüksek ilkelerini de göz ardı etmektedir. Böylece daha ilk dağıtımda başlayan tekelleşme, üretim ve hizmetle artan mal ve servetin ikinci dağıtımında da devam etmektedir. Bu da mülk ve servetin Kur'an'a mugayir bir şekilde az bir topluluk elinde dolaşmasına neden olmaktadır. Haşr Suresi yedi. Bunun sonucunda da insanların çoğu, tabiattan kendi çabalarıyla geçimlerini sağlayabilecekken, geçim kaygılı ucuz işgücü rezervi olarak kentlere yığılmaktadır. Yoksulluğumuzun da toplumsal gelişim sorunlarımızın da temel nedeni budur. Medine'de Allah Resulü ve Raşid Halifeler dönemi iktisadi aklını tefekkür etmemek. Bugün uyguladığımız modern batının ecirlik, ücret aklıyla Kur'an-ı Kerim'in Rabbinin var dediği yere varma imkanı yoktur.